Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki video maksimum seviyeye ulaştığı için otomatik kapandı. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Bir üst sıradaki sola yatan e, ilmeklerimizi yapıyoruz. Şimdi bir alttaki ön yüzden sağ tarafa doğru yatan ilmeklerin altını gözeterek bakın ne yapıyorum? Onu şöyle şöyle tuttum. Altındaki ilmeğe batıyorum. Bakın alttan çıkmıyorum. Şurası alt kısmı gördüğünüz gibi. Alttan çıkmayacağım. Ne yapacağım? Bir üst, yani o ilmeğin üst kısmından çıkacağım. Hafif şöyle elimle e, kaydırmam gerekebilir ilk etapta. Şöyle üst kısmından çıkarak ilmeğimi oradan alıyorum ve çıkarıyorum. Hafifçe gevşetip topluyorum. Yani hasır görüntüsünün oluşması için bu işlemi yapmanız lazım. İlk başta biraz zorluk çekebilirsiniz alışıncaya kadar, ama daha sonra zorlanmadan yapacaksınız. Tekrar yapıyorum bakın. Şu benim arka tarafta uyguladığım önden sağ tarafa doğru yatan ilmeğim. Ne yapacağım? Onun bakın bir arkadaki kanadı var. Onu unutmayalım. İkisini beraber kullanacağız. Yani şuradan kullanmayın. İki tane V şeklinde açıldığı için şu ikisini beraber alın. İkisini beraber aldım. Bak altında şurada bir ilmek var. Oraya batıyorum ve üstten çıkarıyorum. Size gösterebilmek için yavaş yapıyorum. Aslında bu kadar yavaş ilerlemiyor. Şöyle arkadan şuradan çıkardım. İlmeğimi aldım ve şu şekilde gevşetiyorum ve topluyorum. Bir sonraki atlıyorum onu. Daha sonrakine batıyorum. İlmeklerinizi çok sıkı yapmayın. Yoksa üzerinde üst kısmı kasılarak, daralarak gider. O yüzden ilmeklerinizi gayet gevşek bırakın. Şimdi bir sonrakini yapıyorum. Batıyorum arkaya. İlmeğimi çıkarıyorum.
Topluyorum ve bir sonraki ilmeğimi batıyorum. Bakın yavaş yavaş görüntü oluşuyor. Yani bir sağa bir sola, bir sağa bir sola yatan ilmeklerimizi yaparak şu çantada gördüğünüz gibi bakın bir sıra sağa doğru yatıyor, bir sıra sola doğru. Şu şekilde ilerliyor ve birbirinin içinden geçiyor. Yani biz şuraya şu mesela sağ yatık olan çizginin altındaki ilmeğe battığımız için iç içe geçmiş hasır görüntüsü elde ediyoruz. Eğer oraya batmazsanız, biraz yukarıya batarsanız, tam alta denk getirmezseniz o zaman farklı bir görüntü elde edersiniz. Bakın e, aslında battığımız yer çok kolay. Bir sıra daha giderseniz kolaylaşacak işiniz. Çünkü bir alttaki, bakın bir alttaki şu ilmeğin içine batıyoruz aslında. Onun tam bitim noktasının içine batıyoruz. Şuraya batıyoruz. Şöyle. Bakın hepsinin içine batmışım. Bir, bir üst sırada gayet net anlaşılacak. Ee, oraya kadar ben bir yapayım. Bir sonraki işlemi tekrar göstereyim. İyice otursun kafanızda. Şimdi en son kapanışı tekrar göstermek istiyorum. Bakın son e, şeyimi yapacağım, ilmeğimi yapacağım. Döndüm. Alttan tığımı çıkardım. İlmeğimi aldım. Bakın kapatma işlemini, toplama işlemini yapmıyorum. Yaparken şu son ilmeğe de batarak elimde üç tane ilmek oluşturuyorum ve üçünü bir alıyorum. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi bir üst sıranız daha kolay olacak. Neden? Çünkü altta bizim e, sola yatık çizgilerimiz olduğu için nereye batacağımız daha net ortaya çıkacak. Şimdi dediğim gibi başlangıçtaki ilmeğimizi e, arkayı gözetmeksizin alıyoruz. Şimdi şuraya önümdeki ilmeğe batıyorum. Aynı zamanda bakın şu e, sağ yatık olan en son yaptığım ilmeğin tepesi oluyor. Oraya bir tane sık iğne yapıp hemen ilk modelimi koyuyorum. Bakın hemen şu baştaki ilmek topluyorum ve bir sonraki modelimi yapmak için bir atlayarak tepesine V şeklinin ortasına batıyorum. Şimdi bakın bir sonraki ilmeği biliyorsunuz alttan yapacağız. Daha doğrusu bundan sonrakileri alttan yapacağız. Nereye batacağımız açık. Bakın şu alttaki bizim ilmeğimiz. Şu alttaki e, bunun uzantısını yapacağız daha doğrusu. Bunun uzantısını yapmak için şu sağ tarafa doğru yatan ilmeğimi öncelikle kaldırıyorum. Kaldırdım. Alttakinin tepesine batıyorum ve arkayı çeviriyorum. Alttan çıkarmıyorum ilmeğimi. Şu üstten çıkarıp ilmeğimi alıyorum. Uzatarak topluyorum. Tekrar yapalım. Bir sonraki bir tane atlayarak batıyorum. Bir sık iğne yapıp bir sonrakini. Bakın bir sonrakini yaparken ne yapıyorum? İlmeğimi şuradaki başan e, hasırın sağ yatık olan ilmeğini kaldırıyorum. Bakın kaldırdım. Şu şekilde alttaki sola yatık ilmeğin tepesine batıyorum. Üstten çıkarıp ilmeğimi alıyorum ve topluyorum. Hemen bir bakalım nasıl yaptığımıza. Bakın. Bakın şu alttaki hasırın bacağı, sola yatan bacağı. Şu da üstteki. Nereye battık biz? Şunun altından aslında şunun tepesine battık. Şuradan tepeye battık. Şu da nereye battığımızı örttüğü için hasır modeli ortaya çıktı. Yani şu tam görünmeyen şunun altına batmış olduk biz. Bu sırayı da yaparsanız eliniz iyice alışacak ve mantığını kavramış olarak devam edeceksiniz. Sanırım anlaşıldı. Anlamayan olursa bana dönsün. Ee, bu şekilde şurası on sekiz santim demiştik. on sekiz santim burayı öreceğiz. Aynen bu şekilde. Bu teknikle anlattığım şekilde on sekiz santim öreceğiz. Şu kenarlarınızın düz çıkmasına özen gösterin. Şu örgümüzün, bakın şuranın muntazam örmezseniz şura şöyle daralır. Daralmayacak. Dümdüz çıkacak. Yani bir e, düzgün bir dikdörtgen parça öreceğiz. Dediğim gibi başlarken e, işe yaramaz bir iple bir iki prova yapın istiyorum. Çünkü e, söylediğim gibi yazık iplerimize e, bozulabilir.
E, yıpranabilir. Yıpranmasını istiyorsanız elinize bir gerekmez bir ip alın. Biraz deneme yapın. Yani illa bu rafya ipi olmak zorunda değil. Ribbon iplerle, pamuklu e, ribbon iplerle, polyester iplerle de deneyebilirsiniz. Biraz eliniz alışsın. En azından bir akşam uğraşın mesela bunun için. Yarın başlayın. Tecrübe edin. Videoları dikkatle izleyin istiyorum. E, dikkatle izlerseniz daha kolay kavrarsınız. Nereye battığımızı filan net, daha net görürsünüz. E, ikinci kez izlerseniz çok daha iyi anlarsınız. Belki ilk e, etapta gözünüzden kaçan noktalar olabilir. İkinci kez izleyin. İkinci kez uygulayın. E, mutlaka anlayacaksınız. Mantığını kavradıktan sonra da çok kolay gelecek size. Kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşelim.